Arkadaşlar merhaba. yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe Ankara programı için sizlerle beraberiz. Normalde canlı yayın yapacaktık ama bugün Galatasaray Molde maçından dolayı maçın da tam saat yirmi iki sıfır sıfırda başlıyor olmasından sebep öncesinde yapsak ayrı bir sorun, sonrasında yapsak aynı bir sorun. Tuna'yla konuştuk. Ee, bu haftayı video yayınıyla geçelim istedik. Umarım yarın özelinde Ankara programında başarılı tahminler yapmış olurum. Siz de bundan faydalanarak sonu gişe olan kuponlar oluşturursunuz. Tabii ki aynı ciddiyette, aynı ehemmiyette çalışmamızı yaptık. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız yarınki Ankara programında. Evet, dördüncü koşuyla beraber Altılı Ganyan başlıyor. Gün içerisinde bölünmüş Maiden'ın ilk ayağı burası. Diğer Maiden zaten son ayakta. Daha zor olanı ilk ayağa yerleştirerek komite tevziyi yükseltmeye çalışmış. Bu ekranda gördüğünüz puanlama arkadaşlar benim Tümevarım puanlı bültenin bir parçası. Normalde biz bülteni tam komple bir şekilde yayınlıyoruz ama bu video yayını için mecburen her ayağı kesip buraya koymak zorunda kaldık. Hani bu puanlama neye göre, kime göre, kim yaptı diye düşünüyorsanız bu tamamen benim atlara verdiğim şanslarla alakalı oluşturduğum bir puanlama. Bilginiz olsun. Bu esnada da yayın bant yayını olduğu için, yani video yayını olacağı için gelen sorulara cevap veremeyeceğim için, hani şu at için ne düşünüyorsun, bu at için ne düşünüyorsun şeklindeki sorulara cevap veremeyeceğim için burada puanlamada hangi at hakkında ne, nasıl, ne düşündüğümü net bir şekilde görebiliyorsunuz zaten. Hani elli puan verdiğim bir ata da ne düşünüyorsun diye herhalde bir soru gelmez. Yani elli puan vermişsin, ne, ne düşüneceksin gibi bir cevap alınır neticesinde karşısında. Ya burada ben her koşuda puanlı bülteni parçalayarak buraya yayınladım ki siz de benim her at hakkındaki fikrimi öğrenmiş olun diye. Koşu yorumuna geçecek olursak iki numaralı Esar son koşusunda benim çok tuttuğum bir isimdi. Yani doksan beş puan verdim ben o gün. A G F tablosunda çok gerilerdeydi. Geçtiği ata aynada geçildi. Yani birazcık Mert Gökalp Aslan'a yakışmadı o yer. Çünkü orada geldin atladın, artık devam edeceksin. Aynada geçildi. E, form durumu gayet yeterli bu grup için. Kazanmaması için bir sebep yok. Ben ilk sıradan iki numaralı Esar'ı öneriyorum. İkinci sıradan ve ciddi rakip olarak on numaralı Dımasal diyeceğim ki bunun altını Dımasal'ın kırmızı kalemle çiziyorum. Neden? Şimdi verdiği arada yaptığı işler oldukça sağlıklı ve tam hedef yapılarak bu koşuya geldiğini görüyorum. Yani ayın on birindeki altı yüz metre işi, hemen iki gün sonra sekiz yüz metre kalıbı, dört gün sonra altı yüz metre, üç gün sonra bin metre, muhtemelen bir yarış sprinti de yapmıştır.
Yani at direkt bu yarışı hedef yapmış. Üzerine de Özcan Yıldırım'ı almış. Dikkat diyorum on numaralı Dımasal'a, mutlaka ama mutlaka kuponlarda bulunsun. iki numaralı Esar kadar şanslı bir isim. Günlük ayağında risk alacağım, az atla geçeceğim diyorsanız iki Esar on Dımasal ikilisine hayır demem. Bu iki atla burayı geçebilirsiniz. Ama geniş kurgular, illa ben buraya at yazacağım diyenler tabii ki bu sekiz numaralı Palm Angel son yarışında bin altı yüz metrelik bir yarıştı ki o gün ecel telleri döktürdü yarışın çok ciddi favorisi olan Safkan'a. Yani çıktı, numarayı aldı. Devam etti. Acaba mı da dedirtti. Aynaya yakın geçildi. Ee, bu formuyla üzerine de ayhan kurşunu almışken geniş kuponlarda olması gereken bir isim. beş numaralı Hellcat. Şimdi Kocaeli'de yarış var. Ee, Mertcan Çelik Ankara'ya gelmiş ve tek ata binmeye gelmiş. Bu bir dikkat çekici bir unsur. Hani neden e, bir at için Ankara'ya geldi? Hani ertesi günde bir program olsa dersin ki bir gün önceden geldi. Hem dinlenecek hem gelmişken de bir ata binecek dersin ama öyle bir durum da yok. Yani Hellcat'e binmiş. Bu da tempo yapan bir isim ön tarafta. Mertcan Çelik'le ona da bir çarpı atılabilir. Ben günün ilk ayağının dört isimle geçilebileceğini düşünüyorum ama iki isim çok çok önde. iki numaralı Esar, on numaralı Dımasal rakiplerinin bir değil birkaç adım önünde. Geniş kurgular beş numaralı Hellcat ve sekiz numaralı Palm Angel'ı yazarak rahat bir yarış izleyebilirler. Şimdi burada dokuz numaralı Secret Love sorusu gelebilir. Müslüm Çelik deklare olmuş ya da dört numaralı Gono ilk yarışında beklenti vardı. yedi numaralı Mia Presenza Luvia'dan bir soru gelebilir vesaire. Arkadaşlar bu birazcık da bütçe meselesi. Hani belli yerlerden daraltıyorsun. Ama e, günün ilk ayağında ben bu dört atla geçilebileceğini düşünüyorum. Ama sizin tuttuğunuz atlar varsa da ilave edebilirsiniz. Günün ikinci ayağı dişlere mahsus bir on beş handikap yarış. Mesafe bin dört yüz. Handikap koşu olmasından dolayı da kilo farkları var. Yani gidişat bakımından da e, aslında bilinmeyeni çok olan bir yarış. Çünkü ön tarafta tempo yapacak isimler tempoyu nereye kadar yükseltirler, nerelerde dama derler. Açıkçası bunu e, yarış koştuğunda görebileceğiz. E, koşunun net kaçak ismi, ön tarafta da tempo yapacak isim büyük ihtimal Yağmur Güzeli ama bu on bir numaralı Sarucan'ın da öne gittiği yarış sayısı fazla. E, keza Taşpınar da e, giden olduğunda arkasına yatıyor ama e, tempoyu beğenmezse yarışın belli yerlerinde Ayhan Kurşun inisiyatif kullanıp öne hamle yapabilir. Yani gidişat bakımından aslında e, süratli gidecek bir yarış gibi gözüküyor kağıt üstünde. Ama bu Araplar belli olmuyor. Bazen bir bakıyorsun bir tane ata müsaade ediyorlar. Kendi temposunu koyup e, kimsenin de ellemediği düzlüğe gelindiği bir yarışta izleyebiliyorsun. O açıdan sıkıntılı bir yarış. Şimdi dişler olması, kilo farkları, havanın sıcaklığı vesaire derken bayağı hani bu koşuya zorlandım desem yeridir. E, tabii ki dört numaralı Taşpınar'ın e, son iki yarışını kazanarak geliyor olması, kazandığı yarışlardaki yaptığı dereceler, e, rahatlık vesaire bu safkanı favori olarak önermemi e, sağlıyor ama Taşpınar için çok kolay bir yarış olur mu? O noktada tabii ki soru işaretlerim var. Onun için sadece benim favorim. Şimdi bu at son yarışında buradaki rakiplerinden e, Nervous Girl'le geçti. üç boy. Kolay da geçmiş gibi gözüküyordu ama o gün kilolar eşitti neredeyse. E, bugün bir siklet dezavantajı var rakibine karşı. Ondan hariç de sertleşen rakipler var. E, şimdi böyle bir durumda Taşpınar tek yazılır mı? E, büyük cesaret ister. Sadece formundan dolayı ben ilk sıraya alırım. Rakip noktasında üç numaralı Prenses değil. Kilo kiloya koşuyor olsa bu grup, ben bu grupta Prenses D'nin yanına at yazmam. Yani atların hepsi aynı kiloda koşuyor olsa ben Prenses D'nin yanına at yazmazdım ama tabii ki bir dişi at da elli dokuz buçuk kilo az bir kilo değil. Alttaki atlara on kiloya yakın e, vereceksin. E, kalabalık grupta trafik sorunu yaşamayacaksın. Bunların hepsi soru işareti Prenses D için. İkinci sıraya almamdaki sebep ilgililerinin safkana herhalde çok güveniyor olmaları ki yani apranti indirmeye gitmeyip direkt Vedat Abiş'le elli dokuz buçuğa, hatta altmış diyelim biz ona, altmış kiloya jokey deklare etmeleri. Ya hatta formda Taşpınar'ın ilk ciddi rakibi olur. Sonrasında dokuz numara Nervous Girl. Buradaki koşunun favorisi Taşpınar'dan son yarışında üç dört boy yemiş gibi gözükse de bugün ciddi siklet avantajı var. O gün kilo kiloya koşan safkanlar bugün altı kiloyu Nervous Girl'ün cebine koyduğunu görebiliyoruz. Bir sürprize imza atabilir. beş numaralı Savaşçı Hatun sık koşmasa belki daha farklı bir yerlere gelebilirdi e, bu isim ama yani çok sık koştuğundan dolayı son yarışında da bence birazcık geri geldi. Bugün üzerine Müslüm Çelik var. At yazmışken mutlaka yazılmalı. İki numaralı Altın Eken benim başımın belası. Yani her yarış deniyorum bu atı. Her yarış ön planda öneriyorum ama yani bir yarış var, bir yarış yok. Ha oldu diyorsun, bir sonra hüsrana uğratıyor vesaire. E, tipik Kayızbert, ne zaman ne koşacağını bilmiyorsun. E, bu at da yarın eğer ben koşacağım derse bu, bu grubu geçmemesi için hiçbir neden yok. Bir numaralı Yağmur Güzeli ön tarafta tempo yapacak isimlerden bir tanesi. Bir beyaz bayrak aynı yarışı gelir mi? İşte Saruca gitmez üzerine Yağmur Güzeli önde bomboş kalırsa bir bakmışsınız direne direne Yağmur Güzeli kendini aynaya atmış. E, kuponlarda bulunsun. Altı numaralı Sonat'ın kızı Yani yarış gördü. Son yarışta fena değildi aslında. İçerilerde kaldı. Artırıyordu. Bir anda kesti. E, fena değil. Üzerine koya koya geliyor. Yazılabilir. yedi numaralı Balbalam. Yani son kum yarışını ölçü almazsak tabii ki e, belirgin bir çim pist performansı var. Bu kadar at yazmışken e, yedi numaralı Balbalam'a da bir çarpı atarım. dört numaralı Taşpınar, üç numaralı Prenses D, dokuz numaralı Nervous Girl. Buradan sonra bir çizgi çekelim. beş iki bir altı yedi şeklinde de geniş kuponlara önerelim bu ayağı. Evet, günün üçüncü ayağı. Burada net bir banko önereceğim sizlere. iki numaralı Bebeşa. Neden iki numaralı Bebeşa diye soracaksınız. Muhtemelen yarışında zaten favorisi çıkacak. Belki de çok ciddi favorisi çıkacak bir isim. Ama ben sebeplerini irdeleyeyim. Şimdi atın idman programını incelerken şöyle bir şey gözüme çarptı. Yarışa nasıl hazırlıyor ekibi diye. At zaten Jockey Kulübü Başkanı Serdar Adalı'nın atı. Şimdi bir öncekine, bir önceki yarışına gelirken bu at, yani on sekiz Temmuz'da kazandığı yarıştan önce altıncı ayın onunda bir yarış koşuyor. Yani Haziran'ın onunda bir yarış koşuyor. O Haziran'ın onundaki yarışından sonra bu at bir on iki gün dinlendiriliyor. Yani son yarışı kazanmadan önceki hazırlık evresini söylüyorum. on iki gün dinleniyor. Sonra bir sekiz yüz metre galop veriliyor. Ardından bir sekiz yüz metre galop daha veriliyor ama bu işlerin hepsi tatlı tutuluyor. E, Temmuz ayına girdiğinde işte o e, ayın on sekizinde yarışını koşmadan önce iki tane bin metre galop veriliyor ama tam Arap galobu bildiğiniz. Çok yani tatlı tutulmuş, uzun kenter bile denilebilir ona. Yani o şekilde galoplar veriliyor tatlı tutularak. Yarış sprinti e, yani yarıştan beş gün önce, ki ona yarış sprinti diyemeyiz. Mutlaka bir dört yüz metre falan yapmışlardır o yarıştan önce ama sekiz yüz kırk dokuz, yirmi üç yedi. Yani bir önceki yarışını Bebeşe kazanırken böyle tatlı tutulmuş son işi, uzun, son uzun işi diyelim, o kırk dokuz sert verilmiş. At çıktı o gün zaten kazandı. Şimdi bu yarışa bakıyoruz. Bu yarışa gelirken ne yapmış? O yedinci ayın on sekizindeki yarışından sonra bu sefer Safkan on altı gün dinlendirilmiş. Ayın dördüne kadar. Galobu saatçiler görmediyse ya da sabahın erken saatinde çalışmadıysa böyle gözüküyor. Yine tatlı tutularak bir sekiz yüz metre iş. Sonra üstüne tatlı tutulup bin sekizlerde bir Arap galobu verilmiş. Ardından beş gün sonra bir altı yüz metre. Yine yarıştan dört beş gün önce bir sert bir sekiz yüz metre Ankara iş pistinde. Yani bir önceki yarışa hazırlanış şekliyle bu yarışa hazırlanış şekli arasında Bebeşa'nın neredeyse fark yok. Tatlı tatlı tatlı, son işi sert, ondan sonra yarış. Şimdi son yarışında Bebeşa, evet diyeceksiniz ki o gün için kilo elli altı idi, bugün altmış. Ee, bugün o güne göre daha mı sertleşen rakipleri var? Hani bu soruların hepsi gelebilir ama burada da gidişattan size şöyle bir e, pozitif detay verebilirim. E, yarışın temposunu kim belirleyecek? Ya üç numaralı Demir Ataş ya da altı numaralı Prenses Sylvester.
Şimdi Demir Ataş dış start istemiş tercihli. Dışarıdan doldurup gelmeye çalışacak. Prenses Sylvester üç starttan çıkıyor. O da iyi bir start çıkışı yaparsa gelip ön tarafı dolduracak. Numarayı kim alır? E bence Demir Ataş alır. Ve Demir Ataş'ın aldığı noktada Prenses Sylvester'ın presine maruz kalacak. Yarışın her metresinde. Tam tersi daha kötü bir facia. Prenses Sylvester numarayı alırsa Demir Ataş daha da böyle tazyik yapmak zorunda olur. Çünkü bu atın başka bir B planı yok. Yani bekleme yarışı yapamıyor. E, koşuda bir tempodan bahsedebilir miyiz? Evet. E, zaten bu olasılıkta benim kafamda koşan yarışı sprinter atlardan birisi kazanıyor. dört numaralı Guillotine bu yarışını görüp bir sonraki yarışında belki de banko oynayacağım bir isim. Çünkü hazırlıkları hiç fena değil. Hatta iyi gözüküyor idman pistinde. Bugün üç buçuk aylık arasından dolayı ben e, Bebeşan'ın gerisini attım. beş numaralı Mistefne e, son yarışı yani o grupta kazanmalıydı diyorum o Kocaeli'de. Beklenen yarışı yapamadı. Bu mevcut formuyla ben e, çok şanslı olacağını düşünmüyorum. Bir numaralı Yennefer çok kalite. Korkunç kalite bir isim. Ne zaman ne yapacağı da belli olmuyor ama e, ben yarın için mevcut performansının bu gruba yeteceğini düşünmüyorum. Zaten dışarıda kalan isimler de kaçak isimler. Prenses Sylvester'la Demir Ataş. E onlar da o sebepten dolayı eledim birbirlerini yiyeceğinden dolayı. Yani yarış tempoya biniyor. Sonlarda da Bebeş'e geliyor. Bence bu grubu net bir şekilde geçip yarışı kazanıyor. Benim kafamda koşan senaryo bu. Dolayısıyla ben iki numaralı Bebeşa'yı sizlere banko olarak öneriyorum. Bu safkanın yanında da at önermeyeceğim ama sizin alternatif bankolarınız vardır. Başka bir ayakta tek tercihinde bulunuyorsunuzdur. Bakın bu dört numara Guillotine'le ön taraftan tempo yapacak bir isim olsun derseniz altı numara Prenses Sylvester'a da bir çarpı atabilirsiniz. Ben yazmayacağım Bebeşa'nın yanına at ama at yazana dört numaralı Guillotine ve altı numara Prenses Sylvester'ı da öneririm diyelim. İlk üç ayağı yorumladık arkadaşlar. Şimdi canlı yayın olsa Tuna da söylerdi, ben de söylerdim ama beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz kanalda abone olmayı unutmayın. Bunların hepsi ücretsiz. Yani şimdi bu video yayını hazırlarken de verilen emek, size ulaştırmada da kanalın verdiği emek vesaire. Bunlar önemli detaylar. Siz de bir beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Geçelim günün dördüncü ayağına. Günün dördüncü ayağı. Şimdi buraya, bu koşuya çok fazla yorum yapmayacağım. Çok da nefes tüketmeyeceğim. Neden? Bana göre günün en zor yarışı. Yani kazananını burada bulmak, eğer bu ayağı tek bulabiliyorsanız altılı ganyanda bulma noktasında çok çok elinizi kolaylaştırırsınız. Zor bir yarış. Ön tarafta tempo yapacak isimler var. İşte Donatella, işte Speedella gidiyor, Berisha, zaman zaman Aventus, Selanik Aslanı'nın kaçtığı yarış var vesaire. Her anlamda çok zor bir yarış. Ya ben e, idman pistinde izlediğim atlar, e, yarışlarında derecelerini kıyasladığım atlar, geçmiş yarışlarındaki zorluk derecesine baktığım atlar için bir sıralama yaptım. Hani bir numaralı Aventus tabii ki son yarışını böyle geze geze e, kazandı desek doğrudur. E, yükselen formu var, artan performansı var. İlk sıradan tabii ki yazılır. Bu yedi numaralı Donatella kaçak bir isim. Normalde önde tempo yapan isimlerin bin metre galopları falan çok iyi çıkar. Donatella de iyi işler yapmış ama Özcan Yıldırım deklaresi bence çok kıymetli. Arası var yüz otuz yedi gün ama yine de kuponlarda bulunsun. beş numaralı Maiden Life. Bu safkana dikkat diyorum. Müslüm Çelik'le yarın şapkadan bir tavşan çıkartabilir. Aman şu şuna geçildi, bu buna geçildi gibi bir e, düşünceye kapılmayın bültene bakıp. Hani Maiden Life şundan üç boy yemiş, bu bundan iki boy yemiş gibi düşünmeyin. Bu isimler günün dinamiklerinde gidişata göre, sağlık durumuna göre, hazırlanış şekline göre birbirini geçebilen isimler. Onun için de beş numaralı Mind and Life mutlaka kuponlarda bulunsun. dört numaralı Selanik Aslanı son yarışta koşusu e, büyük ayak kırıklığı bana göre. Tam aynada kaybetti ama oradan o yarışı kurtarabilirdi bir şekilde. Yazılır. üç numaralı Power Soul, altı numaralı Speedela, iki numaralı Berisha. Bunlar da neticede nitelikli isimler. Zaten handikap puanına baktığınızda yetmiş bir ile seksen üç arasında dizilmiş atlar. Hangisi gelirse niye geldi demem. Ama illa tümevarım ben burayı azatla geçeceğim. Hani kessen nerede kesersin dersen bir numaralı Aventus, yedi numaralı Donatella ve beş numaralı Mind and Life'ı yazarak bu ayağı kısa geçmeye çalışırım. bir yedi beş öncelikli bir çizgi hepsi diyorum. Evet, günün beşinci ayağı tipik bir Arap yarışı, kısa vade altı. Zorluk derecesi yüksek. Bunu hepimiz herhalde bir şekilde kabul ediyoruzdur. Bu atlardan hiçbirine burada gelmez diyemezsin. Gelmez dediğin at da çıkar, seni utandıracak şekilde kendini aynaya atar. Neticede hemen hemen aynı ayarda atlar. Hani dişi erkek ayrımı yaparsan tabii bazı atları dışarı atmak zorunda kalabilirsin ama yani buradaki dişilerin de erkekleri geçtiği yarışlar var. Onun için eğer bütçeniz varsa buraya at yazıyorsanız elinizi korkak alıştırmayın. Hepsi yazarak bu koşuyu geçin. Neden bu cümleyi sarf ettim? Ben hepsi yazmayacağım ama neden bu cümleyi sarf ettim? Şimdi koşunun temposunu çekecek Günpınar nerelerde pres yiyecek? Pres yemeyecek gibi gözüküyor. Yani bin dokuz yüz metrelik yarışı eğer Günpınar altı yüz metreye düşürürse nasıl düşürür? Çıkar yürüye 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 altı yüzlere kadar gelir, düzlüğe çıkarken de temposunu yükseltir, voltalamaya çalışır. Ya bu senaryoda bütün atların geliri olur.
Ama çıkar bir herhangi bir atın jokeyi inisiyatif kullanır, Günpınar'ın temposuna itiraz ederse o bambaşka bir senaryo. Ama elimizdeki veri şunu diyor: Günpınar çıkacak, numarayı alacak. Muhtemelen bu yarışta altı yüzlere kadar, beş yüzlere kadar, hatta dört yüzlere kadar çok süratli gitmeyecek. Herkes idareli şekilde gitmeye çalışacak ve bir düzlük yarışı yapılacak. Bu durumda forma bakacağız. Bu durumda jokeye bakacağız. Önceliğimiz onlar olacak. Benim yarıştaki favorim iki numara Can Caner. Şimdi Can Caner'in beş yarış önce kazandığı yarışında da o gün O gün bende bankoydu. Çok net bir yarış yapmıştı uzak çekerek. Tabii ki o grupla bu grubu mukayese etmiyorum ama bu at forma girdiği her yarış çok tehlikeli bir isim. Yani bu at bugün kısa vade altıda, yarın belki grup üç bir yarışta formunu yükselttiğinde çok farklı yerlere gelebilir. O potansiyele sahip. iki numaralı Can Caner. Bugün Mehmet Akyavuz. Yani eğer doğru yerlerde yürüyebilir, yarışı da doğru okuyabilirse Mehmet Akyavuz, ben yarışın ilk şanslı isminin iki numaralı Can Caner olacağını düşünüyorum. Özellikle ben olsam, hani burada Mehmet Akyavuz'un yerinde ben olsam Günpınar'ın arkasına yatar. Bütün rakiplerimden önce hamle yaparım. Hatta gerekiyorsa Günpınar'ın ön tarafta sopa kamçı gittiğini görürsem düzlüğe çıkılırken de hamle yapar, numarayı alır. Geriden gelenlere de gelin beni nasıl geçecekseniz geçin derim. E, son yarışta fena değildi bu atın üçüncülüğü. Üstüne yirmi üç gün dinlendi. Can Caner ilk sıradan kuponlarda bulunsun. Altın Nasuh. Aradan sonraki yarışın dinçlik yarışı mı yaptı, o şekilde kazandı bilmiyorum ama son yarışı Topazgöl'den o kadar fark yememesi lazımdı. Evet, o aradan döndüğü yarışta da bu, bu safkan kamçı yedi. Hani teşvikle gitti, uzak kazanmış gibi de gözükse de e, son yarışında neredeyse düzlükte olduğu yere bastı. Kazanabilirdi. O gün yarış öncesi yorumlarda kazanması çok muhtemeldi ama ciddi de fark yedi Topazgöl'den. Ankara'da bugün üzerinde Vedat Abiş var. E, üzerine koya koya geliyor diyelim bu safkan için. Tabii ki kalitesi tartışılmaz ama o kadar ciddi bir aradan dönen attan da böyle üst üste birbirleri beklemek belki de bizim haksızlığımız oldu. Ters yarış koşabilir. Gruba yetecek bir performansı var. İkinci sıradan Nasuh'u yazalım. Üçüncü sıradan bir numara Çakmakşah. Yani son yarışı dokuzda bir yaptı. bin altı yüz metrede start aldı. Yani Karataş atı ne yarışa sokabildi, ne sprintini attırabildi. Rezalet bir yarıştı yani. O yarış. Çok ölçü almıyorum. Uzayan mesafe ağır sikletine rağmen Özcan Yıldırım da bence şanslı. Ve ön taraftan da üç numaralı Günpınar. Olur bırakırlar. Boş. Yani görülmedik vakalar değil bunlar. Her hipodromda oluyor. Gitmez kimse üstüne. Düzlükte bir ayırır. iki üç boy. Direnir direnir kazanır. O kabiliyeti var zaten son yarışında. O şekilde kazanmıştı. Bizi de mutlu etmişti. Ben bu dört isim arasında geçeceğini düşünüyorum bu yarışın. iki altı bir üç Can Caner, Nasuh, Çakmakşah, Günpınar bence yeterli. Geniş kuponlar kapatırsa niye kapattı demeyeceğim bir koşu olsun.
Evet, günün son ayağı. Bölünen meydanın ikinci kısmı. Günün ilk ayağında söylemiştim. Bölünen meydanın ilk kısmı kağıt üstünde zor olan yarış. Altı ganyan başlatılmış. Daha basit, daha kazananı belli olan yarış günün son ayağına yerleştirilmiş diye. Bu bir algı. Çünkü son ayak Feeling Good altılı, yattı Feeling Good tekli beşli, yattı Feeling Good tekli dörtlü, üçlü, çifte, beşli, neyse işte beşli bahis, tabela bahis ne varsa oraya getirmeye çalışmış komite. Doğru olan da yapmış yani. Sanki son ayakta Feeling Good'un kazanacağı garanti ki A G F'si herhalde yüzde yetmiş civarında çıkacak, belki de yüzde seksen çıkacak. Sanki garantiymiş gibi e, onu oraya getirip algıyı tamamen yarışseverin o noktaya çekmesini sağlamış. Şimdi Feeling Good kazanabilir mi? Şimdi baştan söyleyeyim. Biraz sonra bu, bu safkanla ilgili birkaç olumsuz detay vereceğim ama ya tümevarım seni izledim de işte Feeling Good'u tek atacaktım, atmadım da şundan yattım da bunu yattım diye kimse karnından konuşmasın. Net söylüyorum bunu. Neden? Yani yattığın zaman suçu başkasına atmak, tutturduğun zaman da kahraman sensin ilan etmek bu zavallıların işi. Yani herkeste bir beyin var, ona göre yorumluyor. Şimdi ben burada tahminci olarak, bu koşuyu yorumlayan biri olarak herhalde Feeling Good'un yüzde yetmiş yüzde seksen A G F çıkacağını, bu uygun grupta da kazanması ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyleyeceğim. Bunu zaten herkes söyleyecek. Siz benden farklı bir şey duyun ki benim geniş kuponumda, orta kuponumda Feeling Good'u tek atmayacağım. Atmanızı da önermeyeceğim. Büyük kurgular için söylüyorum ama yaptığım kupon belli seviyededir, belli ölçülerdedir. Ya da inanmışsındır hatta, ona da çok bir şey söylemem. Şimdi Feeling Good'un son yarışı ne zaman? yirmi yedi Temmuz. Şimdi yirmi yedi Temmuz'dan sonra Feeling Good idman pistinde ne yapıyor? Hemen bir bakalım o yarıştan sonra. Şimdi Feeling Good'un yirmi yedi Temmuz'da yarışını koşuyor. Ayın onuna kadar istirahatte bu at. Aşağı yukarı on üç on dört gün. iki hafta yatıyor, bin metre galop yapıyor. Sonra bir hafta yatıyor, bin metre galop yapıyor. Bu yarışa, yani son yarışından sonra e, kaç gün e, ara? yirmi sekiz gün arada iki tane bin metre işte geliyor. Eğer saatçilerin, maçların yazmadığı bir şey yoksa. E, galop yoksa. Zaten e, oluyor olsa herhalde bu şekilde bin bin hazırlanmazdı diye düşünüyorum. Şimdi bu idman programıyla bu atın bu koşuda ne kadar varlık göstereceğini e, öngörmek biraz sıkıntı. Neden? Şimdi belli ki bu atın bir takım sorunları var. Yani ya da idman yapmayı sevmiyor ya da bizim bilmediğimiz başka şeyler var. Yoksa sen yirmi küsür günde iki tane bin metre galopla bir tayı bir yarışa getirir misin?
Yani çok gözükmez. Araya bir sekiz yüz atarsın, bir altı yüz atarsın veyahut da bir bin, işte bir, bir altı yüz, bir sekiz yüz yaparsın falan. Bunların hiçbiri yapılmamış. Belli ki bu safkanla ilgili bizim bilmediğimiz bir takım başka şeyler var. Ben onu neye yorumlarım? Ya ata idmanda üzerine gitmek istemiyorlar. Ee, ya sorunu var, nüksedecek ya da başka bir özel sebebi var. Şimdi bu idman programıyla Feeling Good geçilir mi? Şimdi son ikinciliğinde ne yaptı? King Charlie'nin arkasına yattı. iki yüz direğinde King Charlie'ye atladı. Geriden gelen gür fırtınasına direnemedi. O gün yarış kaç metreydi? bin iki yüz metre. Bugün kaç metre? bin dört yüz metre. O günkü rakipleriyle bugünkü rakiplerini kıyasladığın zaman hani Feeling Good için daha büyük problem mi? Bugünkü grup daha uygun. Bak bu da pozitif kısmı işin. Şimdi eğer Feeling Good kurada bu gruba değil de, yani günün son ayağına değil de altının birinci ayağındaki meydana düşseydi ilgilileri bu atı koşacak mıydı? O soru işareti. Bakın o tarafa düşseydi meydanda bence koşmazlardı. Çünkü daha sert rakipler var orada. Ya burada nispeten daha uygun. Hani tabela yapmamış, tabelanın dibinde dolanmış birkaç isim. Ya biz bu grubu <clears throat> bir şekilde geçeriz diye herhalde düşünmüşler. Kazanabilir mi? Grup çok çok uygun. Oyununu son ayağa getirmek isteyene ben Feeling Good Bankosu'na itiraz etmem. Bütün olumsuzluklarına rağmen. Ama şurada bir iki tane sert rakip olsaydı o zaman çok farklı konuşurdum yani. Alın yüzde yetmişini sizin olsun falan derdim. Onu diyemiyorum çünkü rakipler çok uygun. Ama Feeling Good da böyle yüzde yetmişi yüzde sekseni hak edecek bir hazırlık evresi geçirmemiş. Bana göre. E yarış iki yüz metre daha uzadı. Bunlar da bir handikap. O zaman ben bu yüzde yetmişi yıkmak için elimde bir sebepler var. Olumsuz nedenler. Macera mı arıyorsun? Evet. Birilerine göre macera arıyorsun. Ama Altılı Ganyan da öyle büyük paralar veriyor. Öbür türlü olsa bütün favoriler gelecek olsa altılı her gün elli lira yüz lira verir değil mi? Ya Feeling Good yüzde yetmiş yüzde seksen A G F çıkacak. Düşerse altının bir kıymeti var. Yani üç yüz dört yüz milyonluk kuponla ne Feeling Good'a banko bir oyun yapamazsın. Eğer Feeling Good'u banko yazıyorsan senin şablonun elli lirayı geçmemesi lazım. Ya da kuponun her neyse. Geniş şablonda büyük oynayan oyuncular için burayı yıkmalarında bir sakınca görmüyorum. İlk rakip sekiz numaralı Malibu. Bakın çok gerilerde çıkacak A G F tablosunda aman dikkat diyorum. İdman pistinde beğendiğim atlardan bir tanesi. sekiz yüz metrelik kalıbının üzerine, pardon bin metrelik kalıbının üzerine yaptığı sekiz yüz metrelik işi de hiç fena olmamış. Mehmet Akyavuz deklaresi de var. Günün son ayağında altılı ganyanı alıp bir milyardan böyle on beş yirmi milyarlara çıkartabilir. Dikkat diyorum bu sekiz numaralı Malibu'ya.
iki numaralı Benim Güzel Kızım. Ee, bir iki yarış önce zaten Feeling Good'un hemen arkasında salise farkıyla bir beşinciliği var. Son yarışında kaçamadı. Normalde bir önceki yarışında tempo yapmıştı. Son yarışında kaçamadığı için etkisiz kaldı. Yarın belki ön tarafta konumlanırsa Akın Sözen bu tip atlara iyi biniyor. Ön tarafa atarsa üzerine de böyle yatar. Ee, aynaya atabilir. Yazalım ve üç numaralı Birce Su İdman pistinde beğendiğim bir diğer isim. Nereden çıktı demeyin buna. yüzde bir A G F, yüzde iki A G F bu Birce Su. Biz bunu niye yazacağız demeyin. Son işinde bugün deklare jokeyi Mert Ali Solmaz vermiş. Aman dikkat diyorum. dört numaralı üç numaralı Birce Su'ya diyor. Son olarak. Ee, beş numaralı Feeling Good Bankosu'na itiraz değilim. İtiraz etmiyorum. Oyunu son ayağa getirmek isteyen banko yazabilir. Rakip sekiz, iki, üç diyorum ve altılı yorumunu burada noktalıyorum. Umarım güzel bir gün geçiririz. Umarım attığımız tekimiz de önerdiğimiz cazip atlar da kazanır. Size bir şekilde kazanç sağlar diyorum. Son ayak için yorumum da bu şekildeydi. Halen beğeni tuşuna basmadıysanız beğeni tuşuna basmanızı, kanala abone değilseniz abone olmanızı e, sizden rica ediyorum. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar. Allah'a emanet.